Bugün farklı skorla Chelsea İdman Yurdu zirve yolunda bir galibiyete daha imza atarken maçın yıldızlarından orta sahanın dinamosu adeta Gago gibi oynayan Emrah yanımızda. Emre Hocam.
Benden bahsediyor saygılı bana.
Güzel futbol, <laughs> güzel galibiyet.
Organizasyon için teşekkür ederiz. Çok güzel bir olay. Gençleri bir araya getirip sportif faaliyetlere yönlendirmek. Ben de bu vesileyle arkadaşlar sağ olsunlar. Ara sıra gelip top oynama şansı buluyorum. Önce size sonra onlara teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz bize sportman futbolunuz için. Tayfun muhteşem teknik, güzel goller, güzel asistler. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
İyi maçtı, güzel oldu. Centilmen maç oldu. İyi oynadık, bol gol oldu. Daha fazla atardık. İlk yarı çok kaçırdık, biraz durgunduk. İkinci yarı açıldık. İnşallah daha güzel olacak. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Rakiplerinizi mesajınız var mı?
Rakipleri bekliyoruz, evet. Rakipleri bekliyoruz, daha iyi rakipler bekliyoruz.
Daha iyi rakipler bekliyoruz dedin Yusuf. Güzel futbolunla orta sahada sen de dinamolar yarattın presinle. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Söyleyecek bir şey yok. İki takım da iyi oynadı. Arkadaşlar ilk yarı daha iyilerdi bize göre. Fakat ikinci yarı oyundan düştüler. Biz de iyi oynadık, kazandık.
Çok teşekkürler, başarılar diliyoruz biz de.
Teşekkür ederim.
Muhteşem defansta muhteşem kademen ve bir asistin var maçın sonlarında. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili? Ayrıca galibiyeti kime armağan ediyorsun?
Galibiyeti Emre abimizin bir oğlu oldu. Efe'ye armağan ediyoruz galibiyeti Emre abi.
Teşekkür ederim koçum.
Güzel maçtı.
Bir de askerde kardeşim vardı.
Bir de askerde kardeşim var. Şafak 92 olması lazım. Ona armağan ediyoruz. Güzel maçtı. Rakip arkadaşları da tebrik ederiz. Bundan sonra daha iyi olacak.
İnşallah başarılar diyoruz biz de, çok sağ ol. Goller, 5 gol, adeta Benzema, Huntelaar, Kaka karışımı. Çok güzel goller.
Berbat oldu desek daha iyi olacak.
<laughs> Neler düşünüyorsun FTA kaptanı maçla ilgili?
Vallahi güzel maç oldu ya. Attığım goller de tabii her hafta oldukça daha güzel goller atmaya başladım.
Ayrıca 4 asistim var, 11 golde de imzam var. 4 asist.
Yani gol kralında iddialıyım bu arada. Ona göre duyurulur herkese. Sağlam takımlar, rakipler bekliyoruz bundan sonraki maçlarda. Daha iyi olsun. Rakibi de teşekkür ederim. Çok tecrübeli takım severim.
Çok sportman ve centilmen de onlarda.
Aynen öyle. İleriki haftalarda 3 puan almaya devam edeceğiz inşallah.
İnşallah başarılar diliyoruz.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Başarılar diliyoruz bizler de sizlere.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.